Evet, cümleten selamünaleyküm. Bugün ÇİN Yükselişi, Lord William Gascoyne Cecil diye bir e, rahibin, yani Lord olmuş bir rahibin e, şeyini inceleyeceğiz. Çin hakkındaki yorumlarını, izlence, izleme, iz, gözlemlerini, izlencelerini ve esasında bir e, nasıl diyeyim, bir dine mensup insanların, özellikle Hristiyanlık için ya da daha doğrusu Avrupalar, Avrupalılar için geçerli bu. Ee, Avrupalıların nasıl bir asimilasyon ve yayılmacı politikalar izlediklerini burada Çin Yükselişi adlı kitabın içinde göreceğiz. Önce kitaptan genel olarak bahsedeyim. <clears throat> Bu kitap e, Çin'in tarihinden başlayarak işte daha sonrasında bu işte Çin'deki misyonerlik faaliyetlerini, işte Çin'in işgal sürecini, Çin'in bu direnişini, Çin'de bazı şeylerin neden olduğunu ve neden olmadığını anlatan güzel bir kitap. Bunu ben askerde okudum. Ee, çok keyif alarak okuduğumu söyleyemeyeceğim. Yani şöyle keyif alarak okuduğumu söyleyemeyeceğim. Ee, kitap güzel. İçerik olarak da çok güzel. Ama şey yapma ihtiyacı hissettiriyor. Hani işte bir on sayfa okuyayım kapatayım. yirmi sayfa okuyayım kapatayım. İşte bu kitabı kapatayım başka bir kitap okuyayım. Hani böyle bir akıcılığı yok açıkçası kitabın. Ama tabii ki bu tamamen benim şahsi yorumum. Çünkü dediğim gibi ben bunu askerdeyken okudum ve açıkçası yapacak hiçbir şeyim de yoktu. Yani kitap okumaktan başka yapacak hiçbir şeyim yoktu. O çaresizlikle de okumuş olabilirim. Yani başka kitap, ben gündelik hayatımda da kitap okuyan bir insanım ama oranın o boşluğu çok başka bir şey. Ki ben bedelli yaptım yani. Bedelli yapan biri bile bunu söylüyorsa düşünün altı ay, bir sene, on sekiz ay yapan adamlar neler düşünüyordur. Şimdi bu kitabı okuduktan sonra kitabın sonuna kendime notlar diye bir şey eklemişim. Bunu öncesinde anlatacağım. Yani bu kendime notlar kısmını önce anlatacağım. Sonrasında da yavaş yavaş kitabın içeriğine giriş yapacağız. Kitabın içinde yaklaşık yirmi sekiz kadar falan bölüm var. Bunların her bölümünü ayrı ayrı incelemeyeceğiz. Ama burada bazı şeyleri göreceksiniz. Yani bir medeniyetin, yani Hristiyan medeniyetinin Çin medeniyeti arasındaki o güç mücadelesini göreceksiniz. Yani bu insanların hakikaten Hristiyanlığı Avrupa, Avrupa'dan alıp işte Çinlilerin arasında yayabilmek için ellerinden geleni nasıl yaptıklarını, bunu yaparken ne tür sorunlarla karşılaştıklarını, hatta işte tırnak içerisinde söylüyorum, başka yerlere, başka yerlerde bu yayılmacı politikaları yaparken, yani başka e, toplumlarda bu yayılmacı politikaları yaparken bazı sorunlarla karşılaştıklarını, bu sorunlarla karşılaşmamak için aynısını Çin'de yapmamaları gerektiğini gibi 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 birçok konuyu detaylıca inceleyeceğiz. Ee, kaç bölümden oluşacağını gerçekten bilmiyorum. Çünkü açık konuşmak gerekirse bu kitabı birazcık irdeleyerek incelemek istiyorum. Yani neredeyse e, kitap iki yüz altmış sayfa falan ve neredeyse sayfa sayfa okumayı planlıyorum. Bunun da sebebi dediğim gibi yani burada şeyi göreceğiz. Bazı görmemizi istediğim ve bugün mesela kendi ülkemizde ya da işte başka ülkelerin içerisinde bunu nasıl yaptıklarını görebilmemiz için önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Kendime notlar kısmından başlayacağım. Ee, bir milletin eğitiminde birinci madde olarak eklemişim bunu. Bir milletin eğitiminde yabancı dilin önemi aşikar. İngilizceyi ne olursa olsun öğren, aktif okuma yapacak düzeye getir. Diğer türlü çabaların yeteri kadar karşılık bulmayacak. Bu, bu arada bu notların hepsi şey, bu kitabı okuduktan sonra kendime yapmam gerektiğini düşündüğüm şeyler. Bununla ilgili de bir video serisi hazırlamayı planlıyorum açıkçası. Yani İngilizce öğreniyorum. Ben İngilizceyi işte A iki, B bir yani nasıl diyeyim işte altı seviye var. Ee, en alttan ikinci seviye ile üçüncü seviye arasında bir yerdeyim. Hani B birim yani işte iki miyim değilim, biraz daha yükseğim. üç müyüm değilim, biraz daha düşüğüm. O arada bir yerdeyim. iki buçuk diyebilirim. Belki o noktada bir yerdeyim. İyi derecede İngilizcem olduğunu söyleyemem açıkçası. Ama mesela bu kitabı okuduktan sonra gerçekten bunu öğrenmem gerektiği kanaati oluştu bende. İkinci maddeye gelelim. Alanında iyi çalış, literatürü takip et ve not al. Bugün olmasa bile yarın milletin için fayda sağlayacak. Üçüncü madde, disiplinini kaybetme, düzen, düzenli ilerlemenin sırrı budur. Ya bu gerçekten mesela bu harbiden önemli bir şey. Ee, bunu işte ufak tefek böyle bu Türk klasiklerinde, Hasan Ali Yücel klasiklerinde küçük sayfalı işte kendime notlar, mutluluğun sırrı vesaire gibi böyle bazı kitaplar var. İşte neydi? Gazali'nin İrade Terbiyesi, Nefis ve İrade Terbiyesi. Öyle bir kitabı vardı. Tam adını hatırlamadım ama adı bu minvalde bir şeydi, böyle küçük elli altmış sayfalık bir kitap. Mesela bu tarz kitaplara baktığınız zaman şeyi çok rahatlıkla görürsünüz. Ee, hep disiplini tavsiye ederler. Yani mesela adam sana şunu demez. Müslüman ol, Müslüman olursan olur bu iş demez. Sana dediği şey hep şudur: disiplinini kaybetme. Ki İslamiyet'in içerisinde de aslında disiplinin çok önemli bir yeri vardır. Yani beş vakit namaz kılabilmek bir disiplin işidir. Çünkü yani beş vakit namaz kılanlarınız bilecektir. Ya da yeni kılmaya başlayanlarınız özellikle bunu çok bariz görecektir. Gününü namaza göre ayarlamak zorundasın. Yani atıyorum bir yerde on iki saat oturamazsın. Çünkü kalkıp namaz kılmak zorundasın. Yani gidip geri gelebilirsin ama ayrılmak zorundasın oradan. İşte atıyorum dışarıda olacaksan mümkün mertebe abdestli gezmek zorundasın. Çünkü işte her yerde abdest alma imkanı olmayabilir. Hani bazı şehirlerde bu imkan fazlasıyla geniş olmakla birlikte işte benim gezerken fark ettiğim işte Eskişehir gibi e, birkaç şehirde bu çok yaygın değildi. Yani atıyorum mesela Eskişehir'de biz merkezde bisikletle dolaştık ve gerçekten abdest alacak yer bulamadığımız zamanlar oldu. Namaz kılacak yer bulamadığımız zamanlar oldu. Ki hani Eskişehir bir Anadolu şehri, yani şey değil. Nasıl diyeyim? Gidip de işte yani ulan burada da cami yokmuş diyeceğim bir yer değil. Ama bakıyorsun mesela biz üç vakti yani bütün şehri gezmemize rağmen öğleni, ikindiyi ve akşamı aynı camide kıldık. Çünkü başka yerde cami bulamadık. Yani böyle garip durumlar. Yani o yüzden söylüyorum bunu. Bunu Eskişehir'i eleştirmek ya da övmek için söylemiyorum. Bunu söylememin sebebi şu. Beş vakit namaz kıldığınız zaman şunu göreceksiniz. Ha, bu gerçekten bir disiplin işi. Bu disiplini kaybettiğiniz anda da zaten vakitler kaçmaya başlıyor. Yani atıyorum mesela işte öğleni kıldın, ikindiye eve yetişebiliyorsun, işten çıktın. İkindiye eve yetişebiliyorsun. Eve gelir gelmez mesela işte aman bir soyunup döküneyim, bir duş alayım falan diyecek vaktin olmayabiliyor. Gerçekten eve gelip önce namaz kılmak zorundasın. Ve eve gelip önce namaz kılabilmek için de abdestli durmak zorundasın. İşte bakıyorsun mesela işte sabahleyin beşte beş buçukta, bazen dört buçukta, hani biraz daha ileri biraz daha geri olmakla beraber kalkmak zorundasın. Yani geri uyuyabilirsin ama kalkmak zorundasın. Uykunu bölmek zorundasın. Neden? Çünkü namaz kılacaksın. İşte yatacaksın. Bugün dokuzda yatayım deme şansın yok. Yatabilirsin, gece kalkmak zorundasın. Neden? Çünkü namaz kılacaksın. Ya da işte akşam ezanı okundu. Ya iki üç saat sonra kılarım diyemezsin. Bir saat sonra yatsı okunuyor çünkü. Bir, bir buçuk saat sonra yatsı okunuyor. Yani namaz aralığı dar. Ya da mesela şeyde Ramazan'da özellikle bunu çok fark edersin. Akşam ezanı okunur. Yemeği yedin, namazı kıl. Ya bir de çay içelim dediğin zaman ezan okunuyor. Çünkü ağırlık çöküyor. İşte şey yapıyorsun falan. Bir bakmışsın vakit kaçıyor.
Devam edelim. Ne çok ne az çalış, milletin için gerekeni yap. Ya burada ne çok ne az çalıştan kastım aslında benim her zaman aynıdır. Yani bu mantalite bende bu kitaptan önce de vardı. Ne çok ne az çalış. Çünkü çok çalıştığın zaman çabuk bıkarsın. Ben mesela çok çalışan biriyim. Hani bunu şey olarak söylemiyorum. Yani hayatımın her döneminde yok, yok öyle değil. Ben bir şeyi merak mı ettim? Mesela basit bir örnek. Bir dönem tesbihlere merak saldım. Ya böyle parçalayarak aldım o bilgileri. Hani böyle internete girdim ve işte böyle oradan bir bilgi, oradan bir bilgi al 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 al. Paramparça et böyle. Buruştur her şeyi, ağzına sok. Sonra burada kalır. Yani orada bütün bilgileri aldım. İşte tesbihçileri gezdim, tesbih koleksiyonu yapanlarla konuştum, onu yaptım, bunu yaptım. üç ay sonra tesbih hakkında artık öğrenmek istemiyordum yani. Çünkü neden? Artık bir sürü şey biliyordum. Ve hani daha ince detaylara girebilecek kadar merakım da hevesim de kalmamıştı. Halbuki öğrenecek belki bir sürü daha şey var. Ya da mesela saatler konusu böyle. İşte bir saat alınacak oldu. Abi ben, ben saati benim için saat bir aksesuardır. Çalışmak zorunda bile değildir yani. Çünkü kolda durur. Hani bu çalışıyor, bunu seviyorum. Bu askerlikte alıştığım bir, takmaya alıştığım bir saat. Güzel de bir saat. Ama mesela işte saat bilgisini nasıl edindim? İşte bir saat alınacak oldu. Ne alalım diye sordular. Ben bilmiyorum ki ne alalım. Yani işte bugüne kadar bana da saat hep hediye geldi abi. Hiç gidip de kendime saat almadım ben. Çünkü hani şeydir işte saat, ben, ya ben aksesuar tarzı şeyleri çok satın almayı sevmem. Genelde hediye edilmesini tercih ederim. İnsanlar bana hediye eder. Ben de insanlara hediye ederim. O yüzden de benim aksesuarlarımın büyük bir kısmı hep hediyedir. Gidip kendime almam. E şimdi dediler ne istiyorsun? Bilmiyorum yani siz seçin. E seçemiyoruz. Sen seçeceksin. Biz senin zevkini bilmiyoruz. E iyi tamam gideyim bakayım. E bir baktım birbirine benzeyen benzemeyen bir sürü saat var. O zaman ne yapacağız? Hemen benim bir arkadaşım var. Adını vermeyeceğim. Belki adının verilmesini istemez. Ona yazdım. Dedim böyle böyle saat araştırıyorum. Şu var bu var şöyle böyle şunu beğendim bunu beğendim. Linkler atıyorum falan. O da böyle biraz benim gibidir. O benden biraz daha tekniktir. Yani ben hani genel olay örgüsünü alırım. O böyle şey hani makine, içindeki ham madde, içindeki mekanizmanın işte işçiliği, ülkesi, made in işte made in China, made in Japan, made in Switzerland falan hani artık. Ne dersen. Hangi menşei olduğu, işte ne tür parçalar kullanıldığı, ne tür ham madde kullanıldığı, kimin elinden çıktığı, hangi adamın elinden çıktığına kadar, hangi şirketten çıktığına kadar araştırır o. E ben de nispeten öyleyim. O ben dediğim gibi o benim bir üst seviyem. Biz başladık abi bunu araştırmaya. İşte İşte neymiş? Safir cam olursa daha iyiymiş, Japon mekanizması olabilirmiş, İsviçre üretimi olursa daha iyiymiş, şöyleymiş, böyleymiş, işte yerli markası varmış, yabancı markası varmış, işte köklü markaları var, yeni mi çıkan markalar var, tekstil markalarını almayın bilmem ne falan böyle bir sürü bilgi. Pat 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 oradan aldık aldık ettik. Şimdi mesela ben saatlerle ilgili hiçbir şey araştırmıyorum. Çünkü neden? Bence ben bana yetecek kadar bilgiyi öğrendim ve artık devamı yok. O yüzden ne çok ne az çalış. Yani mesela YouTube benim için şu an istikrarlı olarak devam ettirebildiğim şeylerden birisi. İşte ahşap oyma istikrarlı devam ettiğim bir şey. Ee, ziraat alanındaki okumalarım düzenli olarak, yani daha doğrusu kitap okumak ama kitap okumak alanı içinde de alt başlık olarak ziraat üzerine okumalarım düzenli olarak yaptığım bir şey. Ya bunları niye yapıyorum ben? İşte yani bunu niye örnek veriyorum? Ne çok ne az çalış kısmı işte bu. Çünkü çok az çalışmak gerçekten şey değil. Yani tatmin etmiyor ve bıkarsınız. Çünkü hiçbir şey öğrenemezsin az çalışırsan. Yani atıyorum onla gitmen gereken yerde ya da işte trafikten örnek verelim. Önün dümdüz yol, yüzle gidebileceğin bir yerde elli ile gidersin, istediğin yere varamadan sıkılırsın. Ama yüzle gideceğin yerde iki yüzle gidersen de yani kaza yapma ihtimali çok yüksek. Hani yine varamayabilirsin. yüzle gideceksin, istikrarlı gideceksin, düzenli gideceksin. İşte on dakika yerine on beş dakikada varacaksın ama varacaksın. Önemli olan bu. Yani riski minimize edip faydayı maksimize edeceksin. İsteyene öğrenmekten, öğretmekten çekinme. Senin zorlandığın yoldan yolu arkadan gelenler için kolaylaştır ki onlar daha ileriye gidebilsin. Bu aslında kitabın sonlarına doğru böyle işte bir öğreti tanısı var. İşte boynuzun kulağa geçmesi, çırağın ustayı geçmesi vesaire gibi bir mevzu var. Bunu oradan da ondan dolayı yazdım. Daha okurken aklıma geldi şey. Yani orayı çağrıştırmış bana. Ya ben mesela bazı bilgilerin öğretilmemesini kabullenemiyorum. Bana göre bilgi umuma açık bir şeydir ve senin zor yoldan öğrenmiş olman herkesin zor yoldan öğrenmesi anlamına gelmiyor. Çünkü sen ona o yolu kolaylaştırırsan senden sonra gelecek olan da bir yerde zorlanacak zaten. Bırak senden ileride bir yerde zorlansın. Yani atıyorum makineyle, makineyi düşünelim, yani mekanizasyonu düşünelim. Şimdi mesela biri buhar teknolojisini icat etti değil mi? O işte us, o usta mesela kolaylıkla çırağını öğrettiğinde çırak da zaten normal makine teknolojisine ya da elektrik teknolojisine geçtiğimiz zaman e, zorlanacak. O kendinden öncekini kolaylaştırdığında onun çırağı da işte atıyorum yapay zekada zorlanacak. Yani işte onun çırağı da yapay zekayı kolay öğrenecek ama başka bir yerde zorlanacak. Herkes bir yerde zorlanacak zaten. Önemli olan ustanın çırağı yolunu tamamen rahatlıkla açabilmesi, ona bir şeyleri kendi kendine öğrenebilmeyi öğretmesi ve bu şekilde kendi bilgilerini ona verip aslında piyasadan çekilmesi.
Önemli olan esasında bu. Ya bu öğretmen için de böyle mesela atıyorum tarih, coğrafya ya da matematik. Mesela matematikçi, matematik öğretmenlerine bakın. En iyi anlatan, en çok beğenilen hocalar şeydir. Matematik, matematik kafayı kıracak derecede anla, şeydir, e, bilen insanlardır. Niye? Çünkü o adam o kadar iyi matematik biliyor ki sana olabildiğince kolay anlatabiliyor. Ama onu müfredat olarak öğrenmiş bir adam sana bunu o kadar anlatamıyor. Çünkü o da o kadar biliyor zaten. Yani onun teferruatını bilmiyor. Etrafındaki diğer ara yolları bilmiyor. Hakeza tarihçiler de böyledir. Yani gerçekten mesela tarih okumayı severek tarih öğretmeni olmuş, tarihçi olmuş insanlara bakın. Bu adamlar mesela konudan bağımsız başka şeyler de okurlar. Atıyorum adamın tarih dalı bilmiyorum yani Akdeniz tarihidir mesela. Ama adam mesela o kadar çok farklı alanda tarih kitabı okumuştur ki işte Fransız tarihinden de sana örnekler getirebilir. Alanı olmamasına rağmen. Niye? Ya Fransa, Fransa da Akdeniz devleti ama bütün Fransız tarihini okuyamazsın. Ama mesela adam merak ediyorsa başka bir şey yapmak yerine onu okur, öğrenir ve sonra bir gün Akdeniz tarihiyle ilgili bir yerde senin bir sorunla, soruyu o adamın karşısına bir soruyla gittiğinde o adam kendi alanının dışına çıkıp başka bir yerden örnek getirerek o soruyu cevaplayabilir. O yüzden isteyene öğretmekten çekinmeyin abi. Bu benim için de geçerli, sizin için de geçerli, herkes için geçerli. Eğitim konusunda cömert ol, ister video çek, ister kitap yaz, ister ya da hediye et. Milletine fayda ver. Ya burada kastım ne? Şu. Bir alanda uzman mısın? Tamam, bu alanda uzmanlığını video çekerek kanıtla. Kanıtladan kastım şu değil. Bakın ben ne kadar uzmanım değil. İhtiyacı olan buradan faydalansın. Yani üç yüz bin izlenmek zorunda değilsin. Belki üç bin izleneceksin. Ama o üç bin kişiye faydanın olması yeter. Yani çoğu öğretmen meslek hayatı boyunca üç bin kişiye fayda sağlamaz. Sen bir video ile üç bin kişiye fayda sağlayabilirsin. İstersen kitap yaz, yazabiliyorsan. Yani video her zaman şey değil. Bazı konuları teknik olarak ele alabilmek için yeterli olmayabiliyor video. Ya da çok ağır bir edit sürecinden geçmesi gerekiyor. Bu da herkesin yapabileceği ya da bütçe ayırabileceği bir şey değil. Ama kitap yazmak öyle değil. Yazabilirsin. Ve ücretsiz bastırabilirsin. Yani gerçekten bazı yayın evleri e, tabii ki size ücret vermiyorlar ama ücretsiz kitabı basıyorlar ve satıyorlar. Ben demiyorum ki kitabınızdan para kazanmayın. Tabii ki kazanın. Ama bu her zaman kolay olmuyor. Ben sadece onu söyleyeyim. Yani kazanç elde etmek kolay olmayabiliyor. Ama diğer taraftan bu fayda vermeyeceğiniz, yani ilminizi dağıtamayacağınız anlamına da gelmiyor. Bunu P D F olarak bile dağıtabilirsiniz.
Ya da hediye et. Hediye etten kastım ne? Abi senin herhangi bir alanda uzmanlığın yok. Yani sen ne bileyim iktisatçı değilsin. Bilim adamı değilsin. Ama paran var. Tamam abi, her ay bir kütüphaneye, bir gence ya da ne bileyim üç gence, beş gence, on tane genç adama ya da kadına kitap hediye et. Eğitim serisi hediye et. Anlıyor musun? Yani hediye et abi. Ne bileyim çan, mesela kitap, araba, hep çoğunuzun arabası vardır. Ya da olanlar için en azından. Olmayanlar için olmayanın da çantası vardır. Çantana at abi üç tane kitap. Ne bileyim mesela bilmiyorum Riyazu Salih olabilir. Altay Cemmer için Öğrenmeyi Öğrenmek kitabı olabilir. Ya da falanca bir adamın teknik bir kitabı olabilir. Bilmiyorum. Aklıma, aklıma gelmiyor şu an. Yani ne bileyim şu kitap bile olur. Ya bu kitap bile okuyan için çok şey öğretir. Ama diyelim ki teknik kitaplar. Eğitim üzerinden gittiğim için söylüyorum. Ne bileyim Nutuk olur, Kur'an olur. Her şey olur ya. Herhangi bir kitap olur yani, fark etmez. Matematik kitabı olur. T Y T, A Y T, Y K S işte ne bileyim L G S bilmiyorum yani isimlerini artık bilmiyorum. Hani liseye geçiş, üniversiteye geçiş. Bunların hazırlık kitapları bile olur. Fark etmez. Alırsın kardeşim. Gittiğin ortamda birine hediye edersin. Al kardeşim, bu da benden sana hediye olsun. Sen çok çalışkan bir adama benziyorsun. Al, bu da benim sana hediyem. İşte sen bu konulara ilgili birine benziyorsun. Al, bu da benim sana hediyem. Seni bu konulara hiç ilgili görmedim. Bir de şunu dene, bir de bunu oku. İlgilenmiyorsan hala ilgilenme. Olur mu olur. Çünkü hakikaten kitap okumak şeydir. Birikimli bir süreçtir. Ee, son olarak milletinden vazgeçme, yanlış varsa düzeltmek için uğraş, pes etme. Bak bu bizim bugünkü insanımızın en büyük sorunu. Yani biz toplumda o kadar çok yanlış görüyoruz ki, o kadar fazla hata görüyoruz ki. Ya bu arada bunu kendimize bakmadan yapıyoruz. Yani ben de yapıyorum bunu bazen. Mesela özellikle ben şeye bazen tahammül edemem. Hani benim iyi derecede bildiğim bir konuda birinin yanımda o konu hakkında çok az şey bilerek ya da hiçbir şey bilmeden kulaktan dolma bilgilerle atıp tutmasına ben tahammül edemem bazen. Aslında bu benim de yapmamam gereken bir şey. Ben rencide ederim onu orada. Ve bu doğru değil. Bu doğru değil. Niye? Ama o adama doğruyu göstereceksin. Göz görmek istemiyor mu? Tamam sus o zaman. Sus yani sus. Bu benim kendime nasihatim bu arada. Size değil. Benim susmam gerekiyor orada. Çünkü o adama ben onu söylediğim zaman da bir şey değişmeyecek zaten. Ha benim bunu yapmamın sebebi ilk başlarda şuydu. Abi yanlış bilgiler Türkiye'de çok hızlı yayılıyor. Yani bir bilgi hurafe ya. Doğru mu yanlış mı bilmiyoruz. İnanılmaz bir hızla yayılıyor. Ya doğru bilgi bu kadar hızlı yayılmıyor arkadaşlar bizde.
Ya doğru bir bilgi varsa bu yayılmıyor. Bu, bu kadar hızlı yayılmıyor mesela. Türkiye'deki bilgilerin yani genel umum, umumun bildiği, kulaktan dolma da olsa bildiği o bilgilerin ne kadarının yanlış olduğunu bilseniz hayret edersiniz. Neredeyse ya bir araştırma vardı. Türkiye'deki haberlerin yüzde yetmişi ya, yalan, yüzde on beşi mi yirmisi mi ne de şüpheli. Ama yüzde yetmişi kesin yalan. Yani haberciliğin bu noktada olduğu bir yerde biz şey yapıyoruz işte, hani oralardan öğrendiğimiz bilgileri birbirimize satıyoruz. Diyoruz ki aa bak burada böyle bir şey var, şöyleymiş. Aa öyle miymiş diyorum, ben de gidiyorum onu başkasına anlatıyorum falan. E tabi bu korkunç bir şey. İnanılmaz derecede korkunç bir şey. E peki milletimizden vazgeçmemek için ne yapacağız abi? E genç neslin eğitimiyle meşgul olacağız. Nasıl olacak? İşte ben video çekeceğim. Ha ben bu burayı eğitim videoları olarak çekmiyorum. Ben bunu bir arşiv olarak yapıyorum ama ben zaten bunların eğitimini verebilecek kalibrede bir adam da değilim. Sen eğitimini vereceksin. Öteki adam bunun finansal desteğini sağlayacak. Bir başkası bir şey hediye edecek. Birisi nasihat edecek. Bir tanesi sadece susacak. Yani bilmediği konuda susacak ya da çok bildiği konuda insanları o konudan uzaklaştırmamak için rencide etmeyecek. Tavsiye verecek. Herkes bir şeyler yapabilir. Birbirimize karşı inanılmaz derecede toleranslı olmak zorundayız. Nedeni de şu. Birincisi bizim bir tane vatanımız var. Yani tek bir ülkenin içinde yaşıyoruz ve gerçekten dünyada bizim başka bir vatanımız daha yok. İkinci bir vatanımız daha yok. Gerçekten bizi kabul edebilecek, bizim kültürümüze, örfümüze, adetimize, ya bunlarla birlikte gidip yaşayabileceğimiz, asimile olmayacağımız herhangi bir ülke daha yok. Biz zaten asimilasyona çok açık bir toplumuz. Yani kendimizi beğenmediğimiz için çok hızlı bir şekilde e, karşı tarafa adapte olabiliyoruz. Bu zaten bizim için büyük bir problem. Yani bizim kendimizi beğenmeyişimiz zaten büyük bir problem. Ne diyordum abi? Birbirimize karşı inanılmaz derecede toleranslı olacağız. Nasıl toleranslı olacağız peki? Da ya da niye toleranslı olacağız? Abi çünkü dışarıdaki adam sana bu kadar tolerans, tolerans göstermeyecek. Ya bu ülkenin içinde yaşayan adam benim kardeşim. Dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan Müslüman benim kardeşim. Şimdi bir Hristiyan bir Müslümana bu kadar toleranslı olmayacak. Ya da bir Ermeni bir Türk'e bu kadar toleranslı olmayacak. Ya da bir Fransız ya da bir İngiliz ya da bir Rus fark etmez. Ya da bir Çinli. Ya da bir Fars, yani fark etmez. Farklı bir milletten adam bile bize bu kadar tolerans olmayacakken ve bizim hiçbirimizin yaşadığı hayat diğerine benzemiyorken bizim birbirimize çok daha toleranslı olmamız gerekiyor.
Yani senin yaşadığın hayattaki işte atıyorum ufacık basit bir olayın senin üzerindeki etkileriyle benim üzerimdeki etkileri aynı değil. Ben o olayı çok basite alabiliyorken senin için çok devasa bir şey olabilir. Ama senin için veya da benim için çok büyük olan bir olay da bir başkası için inanılmaz basit bir şey olabilir. Bu bunun gibidir. Yani atıyorum yoksul bir adamın cebindeki paranın bitmesi onun için çok travmatik bir şey değildir. Çünkü her, her gün bitiyor zaten o para. Ama trilyoner olan bir adamın cebindeki paranın bitmesi korkunç bir deneyimdir. Ve ikisi için aynı olaydan bahsedemeyiz. İkisinin de cebindeki para bitti. İkisi de sıfıra indi. Ya da ikisi de eksiye düştü, fark etmez. Ama ikisi için de aynı olaydan bahsedemeyiz. İkisinin yaşadığı olay birbirinden çok farklı. Şimdi bunlar bu kitapla ne alakası var? Bu kitapla hiçbir alakası yok abi bunun. Şu ana kadar anlattığım şeyle tamamen kitabı okuduktan sonra e, kitabın sonuna ekli, yani kitabın aslında sonuna eklemem gereken ama başına eklediğim kendime notlar kısmı. Bunları böyle anlatmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi e, dünyanın birçok yerinde Müslüman Müslümanlara karşı inanılmaz bir ön yargı var. Her ne kadar bu Gazze olaylarıyla bunun bir tık daha kırıldığını görsek de Gazze'de yaşananlar bizim için çok travmatik bir şey. O yüzden bugün itibariyle inşallah da unutmazsam e, kanalın bitişini artık selametle diyerek kapatmayacağım. Arkadaşlar Allah bize merhamet etsin. Yani bu sessizliğin hesabı sorulur. Bu sessizliğin hesabı sorulur. Kimden sorulur bilmiyorum. Bizden sorulur mu onu da bilmiyorum. Çünkü biz vatandaşız. Yapabileceğimizi yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Daha fazlasını yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Ama bugün bir video izledim. Bunu da artık videonun sonuna doğru hani küçük bir dertleşme olarak koyayım. Bugün bir video izledim. Ee, Gazze'deki bir Müslüman kardeşim bana, daha doğrusu bize şey diyordu. Hani bize sessizliğiniz çok ağır geldi diyordu. Yani gerçekten de öyle. Şu an dünyanın bir yerinde bir Müslüman millet katlediliyor. Ve biz gerçekten yeri göğü inletmiyoruz. Yani yer gök inliyor, biz duymuyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Yani boykotu bile yaptıramıyoruz.
Yani çok basit, e, çok basit, yani insanın, her yer insanın hayatında yapabileceği bir şey. Ve boykotu bile yapmıyoruz açıkçası. Bu boykotla ilgili de inşallah bir video çekeceğim. Yani bunun faydasının işte gerçekten söylendiği kadar faydalı mı? Yoksa aslında bir sosyal medya manipülasyonu mu? İnsanların gazını alma biçimi mi? Bunları e, gösterebilmek için diyeyim artık. E, bir video çekeceğim inşallah. Ama önce şu kitabımızı bitirelim. Onu da bir gün araya sıkıştırırım. Şu an bir, yani şu anki süreç içerisinde ne zaman çekerim bilmiyorum ama bu böyle bir videoda çekeceğim inşallah. Evet, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi Allah bize merhamet etsin arkadaşlar.